Hatalar ve günahlar insanın iradesinden korkmalı, tir tir titremeli. Bir harama nazar, bir dilin dudağın o istikamette harekete geçmesi, bir kulağın mesmuat mevzuunda olumsuz şeylere dikkat kesilmesi. Evet, insan iradesinin hakkını vererek ağızlarına istiğfar ile, tevbe ile, inabe ile, evbe ile bir tokat indirmeli. Günah otağını sizin kalbinizin bir yanına kurmak istediğinde bence korka korka kurmalı. Hemen şimdi arkadan istiğfar gelirse her şeyi silip süpürüp götürecek. Ve bir kere de ben bu adamı aldatamayacağım artık diyecek. Günah, hata tir tir titremeli hakiki müminde. Günah işleyen kafir olmaz. Sadece Allah'a karşı isyan etmiş olur. Ama onda ısrar ediyorsa şayet, umursamıyorsa, günahı umursamamak en büyük günahtır. O kebirenin üç sayıldığı, beş sayıldığı, yedi sayıldığı, yetmiş diyenler de var. Yetmiş sayıldığı yerde hepsinin üstünde, belki hepsini ifade edebilecek şekilde günahı umursamamak öyle bir günahtır.